Herkese merhaba. Bugün sizlerle Supercell'in popüler oyunu olan Brawl Stars'ın ilginç ve eğlenceli hikayesini paylaşacağım. Brawl Stars farklı oyun modları ve renkli karakterleriyle tanınan bir mobil oyundur. Peki bu oyunun arkasında ne gibi bir hikaye var? Brawl Stars'ın hikayesi Brawlverse adı verilen bir çoklu evrenden oluşan bir dünyada gerçekleşiyor. Brawlverse ne mi? Brawlverse oyna tuşuna bastığınızda açılan haritaya Brawlverse denir. Yani kısacası hesaplaşma modunda, mesela örneğin hesaplaşma moduna tıkladığınızda, oynaya tıkladığınızda açılan map Brawlverse'dur. İşte Brawlverse budur. Bu evrende farklı temalara ve karakterlere sahip bölümler bulunuyor. Oyuncular bu karakterlerden birini seçerek birbirinden farklı oyun türlerinde mücadele ediyorlar. Oyunun temel hikayesi Brawl Stars adı verilen değerli bir madenin etrafında dönüyor. Bu maden evrenin çeşitli köşelerinde bulunuyor. İnsanlar, robotlar, canavarlar, hatta mitolojik varlıklar bile bu maden için mücadele ediyorlar. Karakterler arasında geniş bir yelpaze bulunuyor. Kaşifler, savaşçılar, suçlular, bilim insanları ve hatta zaman yolcuları gibi her karakterin kendine özgü bir arka planı ve yetenekleri var. Örneğin Mortis adında bir vampir var. Karanlık bir geçmişi olan bir karakter ve özel yetenekleriyle rakipleri alt etmeye çalışıyor. Oyunda birçok farklı oyun türü bulunuyor. Örneğin hesaplaşma adındaki modda tek başınıza veya bir takım olarak hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Elmas kapmaca modunda ise takımınızla beraber değerli taşları toplamaya çalışıyorsunuz ve rakip takımı alt etmeye çalışıyorsunuz. Brawl Stars sürekli güncellemeler ve yeni yeni karakterlerle dolu dinamik bir oyun. Sürekli olarak yeni haritalar, etkinlikler ve oyun türleri ekleniyor. Ayrıca oyun geniş bir topluluğa sahip. Düzenli olarak oyun içi etkinlikler düzenleniyor. Sonuç olarak Brawl Stars eğlenceli ve rekabetçi bir oyun deneyimi sunan, çeşitli karakterlerle dolu zengin bir evrene sahip bir mobil oyun. Herkes farklı stratejiler geliştirebildiği ve eğlenceli zaman geçirebildiği bir oyun. Eğer henüz denemediyseniz kesinlikle bir şans vermelisiniz. Teşekkür ederim. Keyifli oyunlar dilerim.